Evet arkadaşlar, Bilgi Sarmalı Türkiye geneli yapılan T Y T denemesinden güzel bir mantık sorumuz var. Mantık sorusuna bakalım şimdi. P Q R önermeleri verilmiş. Bu önermenin değerinin kaç olduğu söylenmekte. Doğru, yani bir olduğu söylenmekte. Peki ve bağlacı kullanmış. O zaman her ikisinde biz bir, bir olduğunu söyleyebilir miyiz? Şimdi şu sağ taraftan bir gidelim bakalım. Bakın değili eğer bir ise kendisi, yani burası o zaman ne oldu? sıfır mı oldu? Yani Q ise R eşittir veya denktir diyelim, değil mi? sıfır ise. Peki yüz numara değil mi? İse de yüz numaramız vardı. Birinci bir, ikinci sıfırsa sıfırdı. Dolayısıyla Q'nun bir olduğunu söyleyebiliriz. R'nin sıfır olduğunu. Peki R sıfırsa biraz önce söyledik değil mi? bir sıfır iken sıfır, diğer hallerde ne oluyordu? bir oluyordu. O zaman burası bir olursa sıfır olur. Biz bunun bir olmasını istiyoruz. Yani o zaman P sıfır. Peki. üç basamaklı sıfır, yani yanlış, üç basamaklı olmayacak. Sildim. Bunu kullandım. üçün katı olacakmış. üçün katı olmayanları sildik. üçün katı, üçün katı, üçün katı, tamam. Rakamlar birbirinden farklıdır ifadesi yanlış. Demek ki rakamlar aynı olacak. Dolayısıyla altmış altı olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız C'dir.